Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar önümde gördüğünüz üçlü toybox paketlerinden açacağım. Bunların içinde bildiğiniz gibi zaten 3 tane toybox kutusu oluyor. Bunlardan en ağırlarını seçmeye çalıştım. Yani şu an elimde olan en ağır toy boxlarım bunlar. Ve şimdi bugün bunları açacağız arkadaşlar. Hani içinde 3 tane olduğu için sallanan olabilir ama hani ağır olanı aldığım için belki bir tanesinden bir şey çıkabilir diye düşünüyorum. O yüzden şimdi hemen bir tane toy box'umuzla başlayalım. Bu paketten başlayacağım. Umarım çıkar bu arada. Oy, bu çok sertmiş. Ay bu çok sert. Bundan belki bir şey çıkabilir. Mıknatısımız nerede bilmiyorum ama bu dursun. Bunu en son açacağım. Bu hafif. Bununla başlayalım. Çünkü heyecanlı olsun birazcık. Bakalım bundan ne çıkacak. Biraz kutunun içi boş gibi geldi ama. Ha, bunu biliyorum. Bunu böyle telefonunuza takabiliyorsunuz. Anahtarlık olarak kullanıyorsunuz. Gayet güzel bir şey. Bunu telefonunuzun şey kısmına takıyorsunuz. Neydi onun adı? Hani kulaklık takıyorsunuz ya, onun olduğu kısma takıyorsunuz. Bence rengi de çok tatlı. Böyle burayı alıp takıyorsunuz. Zaten giriş kısmı da aynı neredeyse. Bu şekilde. Anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Gayet güzel bence. Bunun farklı rengi vardı. Turuncusu vardı muhtemelen bende. Ama bu güzel arkadaşlar. Bunun rengini beğendim. Şimdi pembeyi açalım. Bu sallanıyor ama bu gerçekten çok ağır arkadaşlar. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Ben küçükken böyle toybox falan açıyordum biliyorsunuz ki ama bana daha önce hiç böyle değişik değişik şeyler çıkmamıştı. Sadece sihirbazlık oyuncakları eski olanlara çok benziyor. Hatta aynıları arkadaşlar. Ama eskiye benzeyen pek bir şey yok gibi. Hatta bu ses kaydediciye falan da eskiden var diyorlardı ama ben eskiden o kadar çok açmama rağmen çıkmamıştı. Belki de yoktu <laughs> yani bilemiyoruz tam. Burada böyle sihirbazlık oyuncağım var. Aa evet, bakın bende de bundan vardı. Bunu hatırlıyorum. Buna bakayım size göstermeden. Ama kenarda görünüyor maalesef. Ama bu bundan düşmüyor. Bunun düşmesi gerekiyordu. Bu da böyle bir sihirbazlık oyuncağı işte arkadaşlar. Böyle boncuklar falan var. Bunu içine atıyorsunuz. Hani hangi renkleri arda arda koyduğunuzu gösterip atıyorsunuz sanırım. Sonra da bunu alttan koyuyormuşuz. Ama bu da aşağıya sığmıyor. Ya böyle bir sihirbazlık oyuncağı arkadaşlar. Önceden bende vardı bu. Ama şu an nedense yapamadım. Bu da değişik bir şey. Ve şimdi bu sert oyuncağımızı açalım arkadaşlar. Umarım o silgi kalem tıraştan çıkmaz. Çünkü gerçekten neredeyse 3 kere falan bana ondan çıktı. Ve çok sinirlenmiştim. Yine çıkarsa yine sinirlenirim yani. Umarım güzel bir şey çıkar.
Hesap Arkadaşlar maalesef videoyu çekmemiş ama ben başka kameraya geçtim şimdi. Gördüğünüz gibi yine aynı kalem tıraşlı şeyden çıktı. Gerçekten ya dördüncü ya da üçüncü oldu ve çok sinirleniyorum bu duruma. Yani hesap makinesi falan diye çok seviniyorum ama bunlar çıkınca bayağı üzülüyorum arkadaşlar. Bunlar yasaklansın lütfen. Şöyle stickerlarını yapıştıralım. Yamuk yapıştırdım ama olsun. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Ve burada benim toybox yumurtalarım falan var. Bunları da ilerleyen videolarımda açacağım arkadaşlar. Şimdi öbür üçlü paketimize geçelim. Acaba bundaki ağır olan hangisi? Bundaki ağır olan muhtemelen bu. Ay yine mi aynısı? Lütfen aynısı <laughs> olmasın. Bunu en son açacağız yine. Pembeyle başlayalım bu sefer. Ay lütfen aynısından çıkmasın ya. Gerçekten yani bir sürü oldu. Farklı bir şey çıksın da bari. Aa, bu neymiş? Aa, ben bunu biliyorum. Ay, küçükken benim böyle bir şeyim vardı. Yani bunun ucu sivri olanından vardı. Okul kantininde satılıyordu arkadaşlar. Ve ben yanlışlıkla onun açıldığı kısmı hani önüme değil de gözüme doğru yapmışım. Gözüme gelmişti orası. Hatta böyle bayağı kanlanmıştı. Ben küçükken onun <laughs> fotoğrafını da çekmiştim, hatırlıyorum. Onu bulursam şuraya bir yere de koyarım muhtemelen. Ay çok kötüydü arkadaşlar. Bu neden açılmıyor? Ay çok kötüydü ya. Onu hatırladım şimdi. Bunun ne olduğunu anlayacaksınız zaten ama açamadım. Şimdi yine aynı hatayı yapmayalım da gerçekten çok kötü olur. Neden böyle oldu bu? Bu böyle sopa oluyordu normalde ama bizimki bozulmuş mu? Ne olmuş buna? Heh, böyle oldu. Buralarını sürekli kullanacaksanız eğer bantlayabilirsiniz ama şu an kameraya sığmıyor arkadaşlar. Bunu şöyle iyice düzelteyim burada. Kameraya sığmadığı için tam yapamıyorum. Yine olmadı. Bozuluyor böyle arkadaşlar. Çünkü hep böyle durduğu için. Mesela siz bunu kullanacağınız zaman bantlayarak düzeltebilirsiniz. Bu ucu da bu şekilde bir sihirbazlık sopası. Yani sihirbazlık sopası derken böyle bir sihirli özelliği yok arkadaşlar. Hani sihirli bir oyuncak değil. O yüzden bu da normal bir sopa. Bunun bende dediğim gibi çok kötü bir anısı var arkadaşlar. Yani bunun sivri uçlusunu bulursanız eğer almayın ya da alırsanız da dikkat edin. Gerçekten çok kötüydü.
Bu da böyle bir oyuncak arkadaşlar. Böyle kendiliğinden açılıyor, bir şeyler oluyor yani. Şimdi kırmızısına geçelim. Bu çok ağır değil ama yine de birazcık ağır arkadaşlar. Çok fazla değil ama. Yani mavi kadar değil de maviden ne çıkacağı da belli değil. O yüzden pek bir şey diyemeyeceğim şimdi. Bakalım bundan ne çıkacak. Aa, bunun ne olduğunu biliyorum. Ya en azından farklı oyuncaklar çıkıyor. Sevindim arkadaşlar. Buna böyle basıyorsunuz arkadaşlar ve açılıyor. Bir tane adam vardı arkadaşlar, böyle yabancıydı. Bunların böyle büyük halini falan yapıyordu. Sanırım 3D yazıcıdan yapıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzeldi ama bu gerçekten güzelmiş. Böyle güzel bir oyuncak yani. Böyle elinizi falan koyabilirsiniz. Gayet güzelmiş. Bunu beğendim. Yani bu çıkacağına bundan 10 tane çıksın daha iyi olur. Şimdi bu sert olanı açalım. Yani umarım aynı şeyden çıkmaz ama aynı şey çıkarsa sinirlenirim bayağı. Yani sürekli bundan çıkıyor arkadaşlar. Bir ara full araba çıkıyordu. Artık o araba çıkma şeyini durdurduk. Bakalım bu silgi kalem tıraş şeyini de durdurabilecek miyiz? Ha, arkadaşlar aynısı çıktı ve aynı <laughs> rengi çıktı. Silgi kısmından açtığım için gördüm de. Ay inanamıyorum ya. Artık bunlardan az koyar mısınız içine lütfen? Ya bunlardan artık bütün kuzenlerime dağıtacağım yakında herhalde arkadaşlar. O kadar çok çıktı ki yani. Bunu da zaten biliyorsunuz. Bunun aynısı arkadaşlar. Pek bir farkı yok yani. Rengi bile aynı. Mavi çıksa da olurdu da yine aynı rengi çıktı maalesef. Stickerlarını yapıştıralım. Ya umarım arkadaşlar bir dahaki açtığım ya da sert buldum diye aldığım şeyden bundan çıkmaz. Çünkü gerçekten çok üzülüyorum. Böyle hesap makinesi falan diyor, şuradan şaşırıyorum. Hani şöyle şuradan açılıyor ya o da. Öyle sanıyorum ama maalesef bu çıkıyor arkadaşlar. Benim bugünlük videom bu kadardı. Ben pek memnun kalmadım arkadaşlar çıkan oyuncaklardan. Siz videomu beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.